Aleyküm selam Sayın Cumhurbaşkanım. Aleyküm Sağ olun. Allah razı olsun. Başkanım. Amin inşallah. Sağ olun. Allah razı olsun. Başkan. İki taneydi başkanım. İşte bir kızım vardı. Şimdi bir de oğlum var işte yanımda. Oğlum Kadıköy Spor Lisesi'nde okuyor. O da işte sporla ilgileniyor. Futbolcu olmak istiyor. Samsung Harzalız, hoş bul. Aynen yakınız. Amin, amin, sağ olun, Allah razı olsun. Aynen biz hani onlara alet olmamaya özen göstermeye çalıştık, hani şey yaptık, hani çünkü görüyoruz, duyuyoruz, neler olduğunu da biliyoruz. Hani inşallah hani çocuğumun adayınızdan böyle şeylerde geçmesin diye işte çaba sarf ettik. Sağ olun, sizden de Allah razı olsun, başkanım Yok o yukarıda başkanım. Hani o şey yapıyor Sağ olun. Allah razı olsun başkanım. Söylerim. Sağ olun. Allah razı olsun başkanım. Sağ olun. Amin. Amin. Sağ olun. Sizin de yardımcınız olsun. Sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun Allah razı olsun başkanım. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.